Cebinizi bir para mıknatısı gibi düşündüğünüzde eğer akış durgun görünüyorsa burada ilgilenmeniz gereken bir sorun var demektir. Peki cebinize para akışını artıracak sihirli nesnelerle tanışmak ister misiniz? Üstelik bunlar pahalı eşyalar da değil, hemen hemen her evde bulunan, bulunmasa da çok ucuza satın alabileceğiniz şeyler. Öncelikle para ile ilgili sorunlarınızın kökenine inmeliyiz. Finansal zorluklarınızı bir norm olarak kabul etmeyi reddetmenin zamanı geldi. Bunun yerine bu enerjiyi eyleme dönüştürmelisiniz. Finansal zorluklar karşısında en önemli soru bunun ne kadar daha sürmesine izin vereceğinizdir. İnsanların %99'u finansal kısıtlanmalarla mücadele ediyor ve bu döngü birisi onu kırana kadar devam edecek. Endişe kıtlık zihniyetini artırır fakat eyleme geçmek çözüm yaratır. Sorunların üzerinde durmaktansa çözüm odaklı bir yaklaşım belirlemeliyiz. Bugün sizlerle son derece güçlü araçlar paylaşacağız. Bu nedenle dikkatli bir şekilde dinlemenizi öneriyoruz. Şunu fark ettiniz mi? Herkes para için mücadele veriyor. İnsanlar durmadan çalışıyor fakat yine de bolluk akışının engellenmesine karşı koyamıyor. Ruhani arayışçılar bile zenginlik ve varlık çağırırken zaman zaman tökezliyor. Ama şunu bilin ki hayatınızın her alanında serbestçe akan bir refah nehrinin kilidini açabilecek gizli anahtarlar mevcut. Çekim yasası, güçlü kristaller ve görselleştirmeler size yardımcı olabilir. Ancak gerçek simya, tılsımlı ritüellerin enerjik gücünü açığa çıkarmak ve kendi hizmetiniz için kullanmaktır. Çekim yasasının en temel kurallarından biri enerjik düzeyde benzerlerin birbirini çekmesidir. Baskın duygularınız ve günlük alışkanlıklarınız aracılığıyla yaydığımız frekanslar değişebilir. Ama bu değişiklik ne olursa olsun bilinçaltımız bir mıknatıs gibi davranarak eşleşen bir gerçekliği bize doğru çeker. Çoğu insan para konusunda bir eksiklik, kıtlık ve korku bilinci içinde yaşar ve finansal durumlarını adeta sıkışıp kaldıkları bir bataklığa benzetir. Bunu yaptıklarında zihniyetleri aslında çok arzu ettiği şeyleri itmiş olur. Ancak kadim bilgelikler doğru kullanıldığında manyetik zenginliğin gücüyle ateşlenen bir enerji yayar. Bize şu sonucu getirir. Aslında yoksullukla yoğrulmuş bir bilinçaltını bile yeniden programlayabilir ve bolluğun kapılarını açabilirsiniz. Bugün sizlerle bu ezoterik bilgiler eşliğinde büyük bir servet kazandırma potansiyeline sahip 5 mistik anahtardan bahsedeceğiz. İlk mistik objemiz pirit mineralidir. Altın renginde bir mineral olması nedeniyle imitasyon takılarda oldukça sık kullanılan bu mineral çok ama çok büyük bir enerjik değere sahiptir. Pirit minerali neredeyse uhrevi bir mıknatıs gibi davranarak refaha odaklanan niyetleri güçlendirir. Üzerinde taşıyan kişilere zenginliği çeker ve başkalarının kötü gözlerinden ve kıskançlıklarından korur. Pirit nazara ve finansal durumunuza karşı kem gözlerle bakan kişilere karşı sizi koruyan bir kalkan görevi görür.
Şimdi sizlere zenginlik tezahürü için bu mineralin nasıl kullanılacağından bahsedeceğiz. Pürüzsüz bir pirit taşını alarak cebinize, cüzdanlarınıza ya da faturalarınızın yakınına koyabilirsiniz. Cebinizde tutmak istiyorsanız bu parçanın çok küçük olması ideal olacaktır. Herhangi bir ödeme yapmadan önce bu taşı cebinizden çıkarın ve avucunuzda sıkıca tutun. Muazzam derecede bolluğun size doğru kolayca aktığını imgeleyin ve artık hayatınızın her alanını doldurduğunu onaylayın. Bu kısa pirit görselleştirmesini günde 3 kez yapın. Özellikle de uyandığınız ilk saatler ve yatmadan hemen önceki zamanlar çok önemlidir. Para konusundaki zihniyetinin değişime uğramasına ve yeniden programlanmasına izin vermelisiniz. Görselleştirmelerinizin öneminden bahsetmiştik. Örneğin 6 haneli rakamların hesabınıza geldiğini canlı olarak hissedin. Finansal bolluğunuzu artırmak ve bunu büyütmek için piritlerinizi daima yakınlarınızda bulundurun. Maddi olarak paraya sıkışmış ya da para kanallarının tıkanmış olduğunu hissettiğinizde bolluk barajı patlayana kadar piritlerinizi yanınızda tutun. Kısacası zenginliği çekmek ve var olan zenginliği korumak için bu doğal taşı sık sık kullanın. Bu mistik mineral ekonomik bir güce sahiptir. İkinci mistik objemiz fillerdir. Filler dünya üzerindeki birçok kültür için güç ve bilgelik sembolü olarak kullanılmaktadır. Fil imgesinin kullanılmasının sahibine büyük zenginlik getirdiği söylenir. Özellikle paranın tezahür ettirilmesi için Asya'dan gelen Feng Shui ilkeleri bu konuda çok fazla detay veriyor. Hortumu yukarı kalkmış bir fil objesi edinmelisiniz. Filin kalkık hortumu, Çi'nin pozitif enerjisini göklerden gelen enerjiyle birleştirerek solumayı ve etrafındakilere daha pozitif enerji ve bereket üflemesini temsil eder. Hortumu yukarıda olan bir fil fotoğrafını cüzdanınızda taşıyabilirsiniz. Bu küçük bir kağıt parçası da olabilir. Boyutu önemli değildir. Kendi çizdiğiniz bir resim bile olabilir. Ayrıca bu fil heykelini evinizin veya ofisinizin ön kapısına belirgin bir şekilde yerleştirebilirsiniz. Girişe yerleştirme sebebimiz Qigong öğretisinde giriş bölgeleri enerji giriş kapıları olarak kabul edilmesindendir. Yani pozitif ve negatif enerjinin çevrenize girdiği yerdir. Evinizin ya da ofisinizin kapısından içeri girerken iyi şansı da beraberinizde getirmek istiyorsanız bunu kapınıza yerleştirin. Hortumu yukarı bakan bir fil, evinizdeki ve iş yerinizdeki refah atmosferini zamanla değiştirecektir. Kulağa garip gelebilir ama gerçekten de sihirli bir şekilde daha fazla para çekmeye başlayacaksınız. Listemizin ilk sırasında yer alan pirit kristali ile birleştiğinde iki kat daha hızlı tezahür gücüne sahip olduğu bilinmektedir. Her ikisini de yakınınızda bulundurun ve paranın ne kadar çabuk ortaya çıktığına şahit olun.
Listemizin 3. sırasında tarçın yer alır. Tarçın çok uzun zamandır tatlı aroması ve muhteşem kokusuyla bilinir. Ama tüm bunların yanında niyetlerinizi gerçeğe dönüştürme kabiliyeti de vardır. Yemeklerde kullandığımız bu yaygın baharat aslında doğru kullanıldığında para ve refahın tezahür ettirilmesine de yardımcı olur. İyi de tarçınla tezahürü nasıl artıracağız? İşte cevap. 3 adet tarçın kabuğu alın ve her birinin üzerine tezahür ettirmek istediğiniz rakamları yazın. Örneğin 1 milyon TL, 10 milyon TL ya da 100 milyon TL. Size heyecan verecek fakat inandırıcı gelen rakamlar olsun. Üzerinde rakamların yazılı olduğu bu 3 tarçın kabuğunu alın, çantanıza, arabanıza ya da mali kayıtlarınızı tuttuğunuz bir yere koyun. Çantanızı her açtığınızda ve onları her gördüğünüzde içten ve heyecan dolu bir niyetle onlara dokunun ve şunu söyleyin. Şu anda bereketli kaynaklardan yüksek miktarda para bana doğru akıyor ve bunun için minnettarım. Ardından bu duygu sizi sarana kadar tekrarlayın. Tekrar ediyorum, burada olumlama zorunlu bir süreç değildir. Bu ritüel paranızı taşıyan bir aracıdır. Asıl büyü tarçın portalı aracılığıyla size daha fazlasını mıknatıslamaktır. Birkaç ay sonra kokularını kaybettiklerinde bu tarçın çubuklarını yenilemeyi unutmayın. Tarçının sürekli olarak yeni refahınızı beslemesine izin verin. Zaman içinde mistik yollarla arzunuzu gerçekten fiziksel paralara dönüştürecektir. Dördüncü mistik öğemiz ametist taşıdır. Doğal taşlar grubundan olan ametist taşı mor renge sahiptir. Güçlü kristalimsi görünümü koruyucu ve dönüştürücü niteliklere sahiptir. Büyük bir zenginliği tezahür ettirmek için ihtiyacınız olan şey tam olarak bu doğal taştır. Ametist taşı enerjinizi uyumlamaya ve dönüştürmeye yardımcı olur. Hayatınıza giren olumsuz şeyler bu doğal taş sayesinde sizden geçip giderek yerini hayatın her alanında daha fazla bolluk, zenginlik ve refaha bırakır. Geldik listemizin son sırasına. Listemizin son sırasında Feng Shui felsefesinde önemli bir yer tutan Çin'in servet paraları yer alır. Bu paralar ortasında kare ikonu bulunan madeni paralardır. Şansı çekme konusunda hemen hemen tüm öğretilerde yeri olan bu paraları şimdi nasıl kullanacağımızı anlatacağım. Genel itibariyle 3 servet parasını kırmızı bir kurdeleye bağlayarak kullanım çok yaygındır. Çantanıza, cüzdanınıza, para kasalarınıza veya iş yerlerinizdeki çekmecelerinize bağlayabilirsiniz. Kırmızı renk hareketi ve şansı temsil ederken 3 madeni para hızlı bir şekilde arzularınızın tezahür ettirmesini sağlar. Cüzdanınızı her açtığınızda ve bu özel paraları her gördüğünüzde yüksek sesle evrensel yasalar ve ilahi kozmik düzene göre zenginliğin uyumu sayesinde tüm bolluk gerçekliğinden taşıyor diye okurken onları tutun. Elleriniz karıncalanmaya başlayana kadar bu olumlamayı tekrarlayın. Evrensel yasalar ve ilahi kozmik düzene göre zenginliğin uyumu sayesinde bolluk tüm gerçekliğimden taşıyor.
Bu tekrar kutsal paraları her zaman yakınınızda tutmakla birleştiğinde Feng Shui geleneğinin uğurlu tılsımı aracılığıyla kişinin gerçekliğinde yeni bolluk dalgaları yansıtır. Kurdeleler solduğunda veya yıprandığında onları değiştirmeyi unutmayın. Umarız bu ezoterik teknikler dünyanızdaki kıtlığı dönüştürmek için sizlerde sezgisel fikirler uyandırmıştır. Bu tekniklerden size en uygun olanları alın ve uygulamaya başlayın. Bu yöntemler herkes için aynı sonuçları doğurmayabilir. Ayrıca tezahür için bu fikirlerle de uyumlanmanız gereklidir. Önemli olan ruhunuzu heyecanlandıran refah ritüellerini bulmak ve ardından tekrarlanan ruhani uygulamalarla derin bilinçaltı kalıplarınızı değiştirmeye kendinizi tamamen adamaktır. Bu uygulamalar süresince tutarlı olmak herhangi bir kristal, madeni para veya mistik bir objeden daha fazla değerlidir. İçsel pusulanızla çatışan dışsal dogmaları zorlamayın. Bu sadece sizin otantik ve bereketli doğanızı geçici olarak gizler. Egemen ruhunuz hangi kristallerin, görselleştirmelerin ve efsunların hala çalışmakta olan sınırlayıcı programları yeniden yazabileceğini en iyi şekilde bilir. Bu yüzden ilham geldikçe bu teklifler arasından seçim yapın, sezgilerinizle harmanlayın ve yolculuğunuza özgü kendi refah büyünüzü yaratın. Doğru kombinasyon finansal özgürlüğün kilidini açacaktır. Sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğendiyseniz beğene basmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı, diğer videolarımızdan haberdar olmak ve aynı zamanda kanalımıza destek olmak için abone olup bildirimlerinizi aktif hale getirmeyi unutmayınız. Aklınızın gücü sizinle olsun.